Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Hocanız. Bugün sizlerle birlikte kendi hazırlamış olduğumuz on altı soruluk bir testi çözeceğiz. Ee, bir soru çözümü yapacağız. Peki bu testte hangi konular var? Arkadaşlar ilk üç videomuzu izlediyseniz burada anlattığımız konulardan hazırladık testimizi. Nedir bu konular? Temel geometrik kavramlar, doğruların birbirlerine göre durumları, açılar ve bir doğruya dikme çizme. Arkadaşlar lafı uzatmadan hemen ilk sorumuzla başlayalım. Ha, bir de şunu söylemeyi unutmayayım. Ücretsiz P D F'e arkadaşlar ulaşmak için Instagram hesabımıza, e, yazabilirsiniz. Bize mesaj atabilirsiniz veya ilgili gönderimizin altına yorum atabilirsiniz. Biz size hemen ücretsiz P D F'i göndereceğiz. Hemen soru bir ile başlayalım. Yukarıda verilen noktadan en çok kaç tane doğru geçer? Arkadaşlar bakın kaç tane noktamız var? Bir tane noktamız var. Biliyorsunuz ki bir tane noktadan sonsuz tane bu şekilde şöyle sonsuz tane arkadaşlar çizemeyeceğim kadar doğru geçer değil mi? O zaman sonsuz işaretledim ve ikinci soruma geçtim. Yukarıda verilen şeklin sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi bakın A ve B. Tamam, bunları gördük ama bu bir doğru parçası mı, ışın mı, doğru mu nasıl anlıyorduk? Arkadaşlar bakın oklara bakıyorduk. Bu oklar bu çizgilerin uzadığını gösterir. Yani bakın sağa doğru da sonsuza kadar uzuyor, sola doğru da. O zaman iki yöne de sonsuza kadar uzuyorsa bu ne oluyordu bakın? Bakın A B doğrusu oluyordu değil mi? Doğrusu. Peki ben bunu sembolle nasıl göstereceğim? Direkt A B olarak yazacağım arkadaşlar değil mi? Peki diğer şıklar neyi ifade ediyor? Gelin bakalım. A şıkkı A B doğru parçasını, e, ifade eder. Bakın burada A B ışınını ifade eder. Bu da aynı şekilde A B ışınını ifade eder arkadaşlar. Nasıl oluyor bu iş? Bakın A'dan başlıyorum. B'ye kadar sonsuza gidiyorum. Veya şöyle A'dan başlıyorum. Yine B'ye kadar sonsuza gidiyorum. Yani şurada çizdiğim şey B şıkkındaki, e, sembolümün gösterimi. Şu C şıkkındaki sembolümün gösterimi de şurada yazmış olduğum ifade arkadaşlar. Tamam mı? Peki cevabımız D dedik ve geçtik diğer, e, sorumuza. Yukarıdaki sembollerin kaç tanesi bir doğruyu temsil eder? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada nedir? K L demişiz ve bırakmışız. Hiçbir şekilde bu şekilde köşeli parantez falan yazmamışız. O zaman bu evet gerçekten de bir, e, doğru semboldür değil mi? Peki M N. Bakın M N'yi kapatmışız arkadaşlar. Bakın M N'yi iki taraftan da kapatmışız. Bu M N doğru parçasıdır değil mi? Bu doğru parçasıdır.
O yüzden bu olmaz. Peki E F demişiz, üstüne bir de bu şekilde iki yöne de giden ok çizmişiz. Arkadaşlar bu da doğrunun başka bir gösterimidir. Yani bu da bir doğruyu temsil eder. Peki bir de şuraya bakalım. Burada da bir ucundan kapalı ve diğer ucu açık arkadaşlar ve bu nedir? B A ışınıdır. O zaman bu da e, bir ışını temsil eder. Şöyle yazalım bunu da, ışını temsil eder. Kaç tanesi doğruyu temsil ediyormuş arkadaşlar? İki tanesi doğruyu temsil ediyormuş. Evet, hemen soru dörde bakalım. Yukarıda verilen şekil aşağıdakilerden hangisinin temsilidir? Arkadaşlar bakın. Şimdi A'yı ve B'yi gördük. Evet. Ama bunlar iki uca da uzamıyor bakın. Şurada bitmiş ve burada da bitmiş. O zaman bu neyi temsil eder arkadaşlar? Sonsuza kadar gitmiyorsa A B doğru parçasını temsil eder değil mi? Yani doğrunun bir parçası adı üstünde. Hemen geçtik soru beşe. Yukarıda A ve B noktaları verilmiştir. Buna göre A ve B noktalarından geçen kaç farklı doğru çizilebilir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki tane noktadan, iki farklı noktadan yalnızca bir adet doğru çizebilirsiniz. Başka bir doğru çizmeye çalışsanız da yine aslında benim bu kırmızı ile çizmiş olduğum doğruyu çizmiş olacaksınız. Yani sadece bir adet bir farklı doğru çizebilirim değil mi? Hemen geldim soru altıya. Hande öğretmen, evet bakalım Hande öğretmenimiz ne yapmış? Öğrencilerine temel geometrik kavramların sembolle gösterimini anlatmak için şekildeki panoya bazı sembollerin yazılı olduğu kağıtlar asmıştır. Buna göre bu kağıtların üstünde yazan sembollerden kaç tanesi bir ışını temsil eder? Işın. Şimdi tek tek bakalım. A B diyor. Arkadaşlar burada A B nedir? Doğrudur değil mi? Doğruyu temsil ediyor. O zaman bunu almıyoruz. Peki M N'ye bakalım hemen. M N. Bakın iki uçtan kapalı. İki uçtan da kapalıysa bu sınırlıdır değil mi? Mesela şöyle bir şeydir. Hani şöyledir. Burada M yazar. Burada da N yazar ve M N doğru parçası deriz. O yüzden bu bir doğru parçasıdır. Gitti. Daha sonra arkadaşlar bakın. Şurada K L var. K L nedir? İki tarafı da açık. Bu bir doğrunun e, sembolüdür değil mi? Bunu da gitti. Peki şimdi arkadaşlar bakın. R P ışını nasıldır? Şöyledir bakın. R başlangıç noktası. Şöyle P'ye doğru sonsuza kadar gidiyor. O zaman bu bir ışını temsil ediyor. Benden ışını istiyordu. Şunu aldık. Daha sonra hemen geldik şuraya. Şimdi arkadaşlar bu nedir? S T doğru parçasının uzunluğudur. S T doğru parçasının uzunluğu. O zaman bunu da alamam. Hemen şuraya geldik. Bakın G S bir yerden kapalı, bir yerden açık. Yani bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Şöyle çizeyim hemen.
Bakın G'den başlamışım ve S'ye doğru sonsuza kadar gidiyorum. E, o zaman bu da bir ışını temsil eder. Bunu da aldık. Daha sonra bakın şuraya bakalım. F'den kapalıyım, E'den açığım. Yani bu da nasıl bir şeydir? Onu da şuraya yapacağım. Bakın. F'den başlamışım. E'ye doğru sonsuza kadar gidiyorum. E, bu da bir ışındır. O zaman kaç tanesi bir ışın temsil ediyormuş gençler? üç tanesi. Cevabımız B seçeneğinde var değil mi? Hemen geçiyorum yedinci soruma. Hüseyin bir kısmı kırık olan on beş santimetrelik cetveliyle A B doğru parçasını şekildeki gibi ölçüyor. Buna göre A B kaç? Ne diyor sana? A B doğru parçasının uzunluğu nedir diyor. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Bakın sakın on beş deyip hemen atlamayın. Neden? Bir kısmı kırık olan on beş santimetrelik cetvel. Arkadaşlar bakın sıfırdan başlamamış. Bakın dokuzdan başlamış. O zaman gelin sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı santimetre. altı santimetre. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? A B eşittir altı santimetre. O zaman cevabımız A seçeneği. Zaten bunu istiyordu bizden. Tamam mı? Burada ne yapacaksınız? Hüseyin'in kırık bir cetveli kullandığını unutmayacaksınız arkadaşlar. Ve hemen devam edelim bakalım sekizinci sorumuzda. Yukarıdaki şekilde kaç farklı doğru parçası vardır? Kaç farklı doğru parçası? İsterseniz tek tek bulalım. Bakın. Şurada bir A B'yi gördüm. Hemen yazacağım. Bakın. A B doğru parçası. Daha sonra şurada bakın neyi gördüm? B C'yi gördüm bakın. B C doğru parçası. B C doğru parçası. Daha sonra burada büyük bir doğru parçamız var. Bakın daha uzun bir doğru parçamız var. Nedir? A C doğru parçasıdır. Hemen şöyle yapalım. A C doğru parçası. Daha sonra arkadaşlar şöyle C D doğru parçamız var. C D doğru parçamız var. Daha sonra D E doğru parçamız var arkadaşlar. D E. Daha sonra da C E doğru parçamız var arkadaşlar. C E. Şöyle de yazalım. Kaç tane farklı doğru parçamız oldu? altı tane farklı doğru parçamız oldu arkadaşlar. Cevabımız C. Hemen devam edelim. Tüm noktaları ortak olan doğrulara nokta nokta denir demiş. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar tüm noktaları ortak olan doğru ne demek? Bakın bir tane doğrumuz var. Bakın şöyle çizdik bir tane doğruyu. Örneğin bu A doğrusu olsun. Bir de arkadaşlar bakın tüm noktaları ortaksa bunlar üst üstedir değil mi? Üst üstedir. Bir de B doğrumuz olsun. Bakın bunlar nasıl doğrulardı arkadaşlar? Çakışık değil mi? Çakışık doğrular.
O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Çakışık doğrular olarak B seçeneği olarak bulunmuş oldu. Hemen soru ona gelelim. Yukarıda verilen doğrularla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Paralel doğrulardır, çakışık doğrulardır, kesişen doğrulardır, dik kesişen doğrulardır. Şimdi arkadaşlar bakın burada çok çok önemli bir şey var. Şimdi bazılarınız kesişen doğru olduğunu düşünmüş olabilir. Evet, kesişirler ama nasıl kesişirler? Bu da çok önemli. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz bu doğru buradaki karenin köşegenlerinden geliyor. Daha sonra diğer doğru da buradaki karelerin köşegenlerinden geliyor ve burada arkadaşlar bir dik kesişme durumu söz konusudur. Yani e, onu nasıl gösterebilirim daha güzel? E, mesela e, iki karede biliyorsunuz ki şöyle anlatabilirim sizlere. Köşegenler biliyorsunuz arkadaşlar dik kesişirler. O zaman buradaki doğruların da dik kesiştiğini anlayabiliriz buradan. O zaman cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Evet, soru on bire geldik. Yukarıdaki doğruların sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın burada bir A B doğrumuz var. A B doğrumuz var. Bir de C D doğrumuz var. Ve bunlar dikkat ettiyseniz karelerin hep bir kenarlarından, yani üst, yani şöyle paralel olarak öyle söyleyeyim size, paralel geliyorlar değil mi? Bunlar asla kesişmeyecek olan doğrulardır. O zaman arkadaşlar ben bunları nasıl ifade edebilirim? A B doğrusu, bakın A B doğrusu paraleldir C D doğrusu. Bu da nerede? A seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Yani hatırlıyorsanız şöyle bir hatırlatma da yapalım. Bakın bu neydi? Paralellik. Paralellik. Şu da bu sembolde diklikti değil mi? Diklik sembolüydü arkadaşlar. Peki. Geçelim soru on ikiye. Yukarıdaki kareli zeminde A ve B doğruları verilmiştir. Buna göre A ve B doğrularının birbirlerine göre durumu ile ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bakalım nasılmış bunların birbirlerine göre durumları. Ne yapıyorduk? Böyle durumlarda bakın ders videolarını izlediyseniz hatırlarsınız. Arkadaşlar tam karelerin köşelerine gelen noktaları belirliyoruz, tamam mı? Bakın A, A'da belirledik. Daha sonra şuradaki noktadan buradaki noktaya gitmek için nasıl bir hareket yapmam gerekiyor? Karelerin kenarlarından bunu belirleyeceğim. Ne yapacağız? bir, iki, üç, dört birim sola gittim. Bir birim de yukarı gittim. Bunu gelin bir de kırmızı kalemle göstereyim. bir, iki, üç, dört birim sola gittim ve bir birim yukarı gittim. Daha sonra B'de de aynı şekilde karelerin köşelerine gelen e, noktaları belirleyeceğim. Bakın burası ve burası tam köşelerden geçmek zorunda arkadaşlar. B için de aynı hareketi yapacağım. bir, iki, üç, dört birim sola gittim. Bir birim yukarı gittim. Arkadaşlar bakın Burada noktalara ulaşmak için yaptığım hareketler aynı olduğu için A ve B doğruları birbirlerine paraleldir diyebilirim. Onu da şöyle gösterebilirim. A paraleldir B'ye şeklinde. O zaman bunlar paralel doğrulardır diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, burayı anlamadıysanız lütfen ilgili konu anlatımını izleyin arkadaşlar. Orada detaylı bir şekilde anlattım bunu. Hemen geçelim soru on üçe. Yukarıda bazı doğruların birbirlerine göre durumları verilmiştir. Buna göre kaç numaralı durumda doğrular kesişmez? Yani neyi soruyor bize? Paralel. Doğruların kesişmemesi ne demekti arkadaşlar? Paralel olan doğruları soruyor bize, değil mi? Hemen geldik birinciye. Arkadaşlar burada kesişeceği bariz belli değil mi? Bakın burada karenin köşeleri üzerinden gidiyor. Bu doğrumuz da bu şekilde gidiyor ve burada bir kesişme olacak. O yüzden bir olamaz değil mi bu? İstediğimiz cevap olamaz. Hemen ikiye bakalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım yine? Ee, karenin köşelerinden geçen noktalarını belirliyorum. Bakın yine farklı bir renk alayım. Şöyle belirledim. Yine belirledim. Bakın bir birim sağa gittim. Bir, iki birim de yukarı gittim. Daha sonra diğer doğru için bakalım. Şöyle belirledim. Yine belirledim. Bakın bir birim sağa gittim. iki birim yukarı gittim. Arkadaşlar bakın aynı hareketleri yaptım. O zaman ne oldu? Bunlar paralel olmuş oldu. Paralel doğrular olmuş oldu. O yüzden cevabımız B. Peki diğerlerine bakalım hemen. Şöyle hemen üçüncüye gelelim arkadaşlar. Bakın burada yine kesişeceği bariz belli değil mi? Bu şekilde devam ediyor bunlar. Yine kesişecektir. Gitti. Peki burada da yine aynı şekilde bakın bu, bu şekilde giderken bu doğrumuz muhakkak burada bir yerde kesişecektir. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bunlar da kesişmiş olacaktır. Cevabımız B olarak bulunmuş oldu. Hemen devam edelim. Soru on dört ile. Yukarıdaki şekilde aşağıdaki noktalardan hangi ikisinden geçen bir doğru çizilirse M doğrusu ile dik kesişen bir doğru çizilmiş olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Şıklara baktığımız zaman A ve K, B ve K, C ve K ve D ve K diyor. Yani ben ne yapacağım arkadaşlar bakın. Burada K noktasıyla hangisini birleştirmem gerekiyor? Şurada hangisini birleştirmem gerekiyor? Ona bakacağım. Yani D K mı, C K mı, B K mı yoksa A K mı? Peki burada arkadaşlar ne yapacağız? M doğrusunun karenin köşelerinden giderek e, gittiğini fark etmeniz lazım. Yani bu şekilde gittiğini fark etmeniz lazım. Daha sonra ne olacak? K doğrusunda da yine aynı şekilde karenin köşelerinden geçerek gidecek arkadaşlar. Ve ne olacak? E, D noktasıyla K noktasından geçen bir doğru çizmemiz gerekecek arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ne demiştim? Karenin köşegenleri dik kesişir.
Şu şekilde ve biz de burada yine bunu kullandık arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız D. Hemen soru on beşe gelelim. Yukarıdaki tahtaya yazılan cümlede noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Düzlemde kesişmeyen doğrulara nokta nokta denir. Bunu artık çok e, iyi bir şekilde öğrendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Düzlemde kesişmeyen doğrular nasıl oluyordu bakın. Şöyle mesela bir örnek çizelim. Bu A doğrusu olsun. Şu da B doğrusu olsun. Bunlar kesişmiyorsa ne diyorduk arkadaşlar? Paralel doğrulardır diyorduk ve nasıl gösteriyorduk? Şu şekilde gösterebiliriz değil mi? Peki. Son sorumuza geldik. Soru on altı. Yukarıda verilen A, B, C, D, E ve F doğruları ile ilgili ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Hemen bakalım. A ve E doğruları paraleldir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yine aynı şeyi yapalım. Noktaları belirledim. Bir sağ bir yukarı gidiyorum. Noktaları belirledim. Bir sağ bir yukarı gidiyorum. Evet, ikisinde de yaptığım hareket aynı değil mi? O zaman bunlar paraleldir. Bu doğru. C ve D doğruları dik kesişir. Arkadaşlar uzatalım hemen C ve D'yi bakın. C şuraya doğru uzadı. D de şuraya doğru uzadı. Evet, burada gerçekten bir dik kesişme durumu vardır. C ve D doğrularının dik kesişme öncülü de doğru. Bu da doğru dedik. B ve E doğruları paraleldir. Arkadaşlar paralel olmaları için hemen şuraları temizleyeyim bir. Paralel olmaları için biliyorsunuz ki kesişmemeleri gerekiyor. Ama arkadaşlar bakın bunlar bir yerde kesişecek. Bakın E doğrusunda devam ettiriyorum. Şurada şu noktada daha güzel gösterelim. Bakın bu noktada kesişeceklerdir bunlar. O zaman bu yanlış değil mi? Bu üçün üstünü çizelim. Şurayı silelim hemen yine. Temizleyelim arkadaşlar. Ee, E ve F doğruları dik kesişir diyor. E ve F doğruları. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. E ve F doğruları dik kesişecektir. Neden? Bakın. Şurada E'yi uzattığımız zaman şöyle, F'yi de uzattığımız zaman arkadaşlar bakın ne demiştim size? Köşegenler dik kesişir değil mi? Bakın şurada bir diklik var. Şurada bir diklik olacaktır. O zaman E ve F doğrularının dik kesişme durumu da doğrudur arkadaşlar. A ve C doğruları kesişmez diyor. A ve C doğruları kesişecek arkadaşlar. Neden? Bakın A şu şekilde giden bir doğru. E C de şöyle giden bir doğru. Bunlar sonsuza kadar uzuyor biliyorsunuz. Bakın buradaki noktada ne olacaktır arkadaşlar? Bir kesişme olacaktır. O yüzden bu da yanlış. Hemen şöyle üstünü çizelim yine.
Hemen bakalım. B ve D doğruları bir noktada kesişir. Arkadaşlar B ve D doğruları bir noktada kesişmez. Neden? Çünkü D doğrusu bakın şu şekilde giden bir doğru. B doğrusu da şu şekilde giden bir doğru ve bunlar asla kesişmeyeceklerdir. Yani B paraleldir D'ye diyebiliriz. Yani bunlar asla kesişmez diyebiliriz arkadaşlar. Kaç tane e, doğrumuz var bakın. bir, iki, üç tane doğrumuz var. O zaman cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir soru çözümü olmuştur arkadaşlar. Ee, videoların devamı için ve bizlere destek olmak için arkadaşlar e, videoyu beğenip paylaşırsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok çok mutlu oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.